Değerli konuklar, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün İstanbul'a yazılmış olan şiirleri ve şarkıları dilimizin döndüğünce okumaya, yorumlamaya çalışacağız. Malumunuz İstanbul, kutlu şehir, methedilen şehir. İstanbul, dünyanın incisi, göz bebeği. Napolyon'un güzel bir sözü var İstanbul için. Aklıma her geldiğinde duygulanırım. Der ki, dünya tek bir ülkeden ibaret olsaydı, İstanbul onun başkenti olurdu. İstanbul, dünyanın incisi, dünyanın göz bebeği. İnşallah bu güzel şehirde yaşamanın, bu güzel şehirde havayı solumanın farkına varır ve bu güzel şehri dünya şehri yapmak için hepimiz elimizden geleni yaparız. İstanbul tarihi boyunca Konstantinopolis, kimi kaynaklarda 29, kimi kaynaklarda 40'ın üzerinde kuşatıldığı yönünde bilgi var. Peygamberimiz döneminde Muaviye iki defa kuşatmış İstanbul'u. Fakat almak Fatih Sultan Mehmet Han'a nasip olmuş. İstanbul, tekrar ediyorum, dünyanın incisi, göz bebeği. İyi ki İstanbul'da yaşıyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Şimdi şair diyor ya, İstanbul'da bir güzel, İstanbul kadar güzel. Biz de İstanbul'a yakışan, İstanbul kadar güzel şiirler ve şarkılarla misafirlerimizle hoş bir gece geçireceğiz. Haydi bakalım. Buyurunuz.
Seyrani'nin kaleme almış olduğu çok güzel bir şiir. Seyrederler sarayından, köşkünden. Kokular amberinden, miskinden. İçindeki güzellerin aşkından yanıp tutuşursun nara İstanbul.
Dünyanın yokuşu düzü sendedir. Bütün güzellerin özü sendedir. Yedi düvelin de gözü sendedir. Alem sana gelir, kara İstanbul. İstanbul dediğin dağdır, meşedir. İçinde oturan beydir, paşadır. 90.000 mahalle, 100.000 köşedir. Çarşısı pazarı şare İstanbul. 7 yıl eğlendi kaldı Seyrani. Bütün tahsil etti ilmü irfanı. Sendeyken her türlü mürüvvet kani, bulmadın derdime çare. İstanbul, İstanbul.
Değdi saçlarıma bahar gülleri, nazende sevgilim yadıma düştü. Sevenin bahtına bir güzel düşer. Sen de tek sevgilim aklıma düştün, nazende sevgilim yadıma düştün. Sen de tek sevgilim aklıma düştün, nazende sevgilim yadıma düştün. Gözlerim yoldadır, kulağım seste. Ben seni unutmam en son nefeste. Ey ceylan Bakışlı ey boyu beste, sen de tek sevgilim aklıma düştün, nazende sevgilim yadıma düştün. Sen de tek sevgilim aklıma düştün, nazende sevgilim yadıma düştün. Sen de tek sevgilim aklıma düştün, nazende sevgilim yadıma düştün. Efendim çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz.